Selam size oyunuyla karşınızdayım büyüyecek birlikte. Steam, rozet işleyerek para katlama, 3. bölüm mü, 4. bölüm mü, kaçıncı part bilmem kaçı çekiyoruz bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama bu indirim diyorum. Ama bu cidden benim için ayrı bir şey olacak çünkü bu videoda deneyeceğim. Evet, yayınlarda gittik o kadar şeyi birleştirdik. Bana yayına 160 lirayla girip 30 lirayla mı çıkmadığım oldu. Yani her şeyi yaptık sizinle. Yani 70 lira mı yediniz, 100 lira mı yediniz, tüm paramı çöpe attım sayenizde ama neyse hiçbir sorun yok. Dur gelmiş şöyle online alayım. Ama sizden bir ricam var videoya başlamadan önce. Videoyu uzun tuttuğum için bana sürekli hakaret ediyorsunuz. Kanka, outro yapıyorum, kimse oraya kadar izlemiyor. Emin ol. Bu yüzden yapıyorum. Sen de izlemeyeceğini biliyorsun. Biraz empati lütfen. Şimdi dostum, demek istediğim şu. Kendini arkadaşlara tıkla görünmez al kart kasıyorken. Yalvarırım yeter. Bak sinirleniyorum ha. Bak bir gün gelecek çok fena söyleyeceğim. Yeter. Ciddiyim. Ve bu arada Discord grubumuza da gelmeyi unutmayın. Abone olup takip bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Steam grubumuza da gelebilirsiniz. Burada kart kasmak oyunlarının adlarını paylaşıyorum. Aynı şekilde Discord'da da. Şimdi bir takipçim bana dedi böyle böyle oynayan arka plan çıkıyormuş dedi. Benim bildiğim tek oynayan arka plan şu. Envanter diyelim. Böyle diyelim. Bu mu? Nerede? Bu değil. Değil. Nerede bu? Evet bu. Bunu arkadaşlar şu aşağıdaki yapraklar düşüyor diye hatırlıyorum. Ama tabii bunu şu anda denesem mi deneyeyim hadi ne olacak videoda. Ve bu arada bakalım kaç tane oyun varmış. Dur ya işte şeyi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oyunumuz var arkadaşlar. Toplamda 5 tane size göstereceğim oyun var. Umarım hepsini denersiniz. Yani hepsini denersiniz derken lütfen karlı olanı deneyin. Ben bu videodaki birkaçını hatta bakayım kaçını denedim. Bunu denedim. Sonuna kadar denedim hatta. Bunu da sonuna kadar denedim. Bunu 3 defa falan denedim. Bunu 3 defa denedim. Bunu da deneyeceğiz videoda inşallah. Yani bana artık hakaret etmeyin. Daha sen denememişsin. E kanka ben yaptım. Niye yapayım daha fazlasını? Profil arka plan diyelim. Buradan. Lan dur yanlış yere tıkladık. Kaydet diyelim mi? Şu arkadaki yapraklar düşüyordu. Evet. Göz gibi arkadaki yapraklar düşüyor. Bu 50 kuruş. Yani bu arka plan tamamıyla 50 kuruş ya. Yani benim bildiğim tek bu vardı ama dedi böyle böyle ve pahalı yani. Dedim. Ben bu işe bir el atmam lazım dedim. Yeter dedim. Bu iş dedim böyle olmayacak. Bakayım profilim geri eski haline dönmüş mü?
Ama bu girmeyecekse. Her gün saat bu arada saat 20'de canlı yayındayım. Kusura bakmayın. Bu arada niye böyle oldu ya? Steam çöktü. Ha bak gördüğünüz gibi arka planda şeyler düşüyor, yapraklar. Yaprakların düşüşünü görebiliyorsunuzdur. Ama benim şu profil arka planı niye kayboldu? Hemen şu profil arka planı yapıp gelsem diyeceğim derken açılıyor burası. Evet, Steam 3000. Kaydet diyelim. Şimdi hemen biz oyunlara teker teker geçelim. İlk oyunumuz Dreaming Sarah. Evet, Dreaming Sarah'a başlıyoruz. Dreaming Sarah. Dur. Kopyala yapıştır da vardı bende. Oyunların listesi açıklama kısmında olacak. Haberiniz olsun. Şimdi bunu alacağım. Bunu alacağız. Bakalım. Şöyle almaya başlayalım. Diyeceğim mi kaç tane kart var? Neyse çok var galiba. Yok o kadar da yokmuş aslında. Tamam. Şöyle. Bunlardan şöyle bir tanesini alalım. Bir tanesi aldıktan sonra otomatik sipariş edeceğiz. Yani bu şekilde hepsini almaya çalışacağım. Evet. Şimdi şunu aldık. Şimdi bu giriyoruz. Ve rozetler diyoruz. Yani oyunun sizde olması zorunlu değil bu arada dostlar. Şimdi buradan oyunu bulacağım. Bir ton kart düştüğü için malum. Bu oyunu bulmak zor zor olacak. Kart hakkınız kalmadı diyecek ve şimdi geldi o Sarah oyunu bu. Muhteşem. Bu Kürtaş, bu hentai tüylü, Dreaming, Sarah. Ha, buldum, affedersiniz. Şimdi buldum, tamam. Kalan kartları pazar satın alalım diyelim. Dur şimdi bizde hangisi vardı? Bizde Sarah Bey Yin var. Şu bu. Tamam, aklıma kazıdım. Bundan bize 4 tane lazım. Bundan bize 5 tane. 5 defa deneyeceğim bu arada bu video özel. Bakın bu video sırf sizin için. Arkadaşlar takipçim istedi, ben de yapıyorum. Yani sizin için niye yapmayayım? Haberiniz olsun. Ah, 22 lira. Vergisi aga. Sizin için değer. Çıkarsa zaten çekilişe gidecek. Ve bu arada yarın çekiliş var. Discord sunucumuzda artık oraya da gelirsiniz diye düşünüyorum. Evet, anladım. Büyük ihtimal hepsini daha pahalıya alacağız. Evet, bak şu kapat tuşunu var ya, hep unutuyorum. Bir dakika. Evet, şimdi tutuyorum tekrar geri. Şimdi gideceğiz böyle hepsini teker teker alacağız. Başlayalım. Başladık yine. Şimdi 1. Aga bu çok pahalıymış ama ya. Yine giriyor maşallah. Yine giriyor, akıyor. 1.67. 1.68'den 2. Ah, bayağı pahalı, bayağı pahalı, bayağı pahalı.
Çok pahalı ya. Bunu daha ucuza getiremeyeceğiz mi? Bekleyin bir bakayım. Belki almışımdır. Steam'e girmişti. Dur. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. 1, 2, 3, 4. 1. Şimdi dur. Ben şu not defterini açayım. Eğer yayında ya da ses sohbette olsak size sorardım ama size ne yazık ki şu an soramıyorum. Seyirciye sorma joker hakkımız yok ne yazık ki. Şimdi Sarah bir Reading. Reading yazayım anlarım ben. Reading'den bir tane alınacak. Hemen dostlar ben şunu yazıp geleyim o zaman. Sizi bekletmeyeyim daha fazla. Hemen yazıp geliyorum. Daha çünkü listede daha oyunlar var. Dostlar hepsini aldım ve geldim. Şimdi Screen 3'e geçelim. Size bunu göstermeyi unuttum. Bir tanesi 168 TL. Göz gibi. Ve nadir de değil. Direkt profil arka planı. Yani bundan çıkabileceğini umuyorum. Measures. Umarım doğrudur yani çıkıyordur. Neyse. Bunu bir deneyelim bakalım. Eğer bana 5 taneden bir tane bile çıkmazsa çıkmaz. Kimseye çıkmaz ya. Net. Bu kadar net. Çünkü 5 tane deneyeceğiz, hadi bakalım. 40 TL param kaldı. Abone olup like atıp bildirimler açmayı unutmayın lütfen. Hadi 5x basıyorum direkt. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen. Of. Özlemişim bak şu 5x. Of. Çok iyi dönüyor ya. Şimdi. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Kanka sen ciddi misin? What? Bu ne yapıyor ya? Ne? Kanka full bundan attı. Bir tane de nadir attı. E bu? Bunu niye saymadın? Dreaming Sarah profil arka planı. Bak bu düz profil arka planı, o da düz profil arka planı. Yani bir tane bile bari bundan atmalıydı. Kanka bunun ihtimali çok mu zor yoksa bu başka bir şey mi? Anlayamadım. Neyse param gitti. <laughs> Ah, para gitti. Neyse acının tatlı tebessümü. Ne yapalım? Bu batışa umarım yani belki size çıkar bilmiyorum. Ciddiyim bilmiyorum. Yani bu olaya siz bir el atın derim. Ya eğer isterseniz tabii. Çıkıyor da olabilir, çıkmıyor da olabilir. Ben denedim. <laughs> 5 tane denedim, 4 tane attı normalinde. Arkadaşlar bir tanesi de bu oyunlarımız. Toplamda bir kere birleştirmek 15 liraya denk geliyor. Ben 2-3 defa birleştirdim, 45 lira 30 lira bir zarara girdim. 3 defa denememe rağmen bu çıkmadı. Zamanında bunun ise 60 TL'ye alıyordu. Bunun da fiyatları düşmüş. Dragon Trigoli. Trigoli pardon. Bunu da yapabilirsiniz yani. Bence gayet şey 15 lira. Evet 14.75 ama size 15 diyeyim. Şimdi oyunumuz ise Zoop 02. Girişi elinden geldi. Uzun tutmamaya çalıştım maşallah. 6 dakika giriş yapmış. Şimdi yine hakaret yiyeceğim, küfür yiyeceğim. Muhteşem.
Kankalar bakın bunda da Zubzero 2 ben rozetler bölümünden aşağı inerken görmüşsünüzdür. Bende full bundan vardı. Bana 4 adet bundan düştü. 4 mü 3 mü? 3 tane düştü bende bana bundan. Hiç bundan düşmedi. Ve bir de şu düştü. Yani bu da karlı aslında. Bunu da yapabilirsiniz. Bunda kartların fiyatları 4 TL mi ne denk geliyordu? Yapabilirsiniz yani. Hem free seviye atlamış olursunuz hem para katlamış olursunuz. Yapın derim Zubzero 2'yi. Tavsiye. Şimdiki tavsiyem ise Scan arkadaşlar. 2 tane zamanında 80 liraydı. Göz gibi fiyatlar ortada. Dedim çıkmaz çıkmaz dedi abi dene abi dene abi dene diye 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 tam en son dedim lan deniyor. Gittim 40 liraya 2 tane arka planı sattım arkadaşlar bu oyunu. Wings. Bana bundan 2 adet çıktı. 5 defa dedim 2 adet çıktı. Ben zamanında 40 liraya sattım bunu. Tam şu fiyata sattım. Ama göz gibi fiyatlar yükselmiş yine. Bunu da deneyin. Bana yani bak. Bana hentai oyunundan çıkmadı ama gitti bundan 2 tane çıktı 80 lira kazandım. Neyse. Ay şu batış olmadı ya. 30 lira verdim ben o şeylere. 30 mu verdim? Kaç verdim? 25 mi? 28 mi? Neyse ona videoda siz bakarsınız. Bana yazarsan çok mutlu olurum yani ne kadar battığımı. Şimdi son oyunumuza gelelim. Son oyunumuz ise benim 2-3 defa deneyip de çıkaramadığım, hatta bunun shorts videosunu da çektiğim çıkar diye. Hatta uzun bir video çekecektim ama çıkmayınca direkt saldım. Göz gibi bu kadar yüksek fiyatları var. Tahminen bir fiyatı 3 TL'ye denk gelebilir. Arkadaşlar verici arka plan ya bu ya şu. Bana bundan bir tane. Hatta bunu da mı denesek lan? Ama şimdi hard basacağım. Dur şimdi bir kendime biraz muhabbet edeyim. Şimdi Hasan, bunu denersen, atarsan ne olacak? Zaten sana bundan 2 tane verdi. Nadir seyrek. Ama seyrek bakın. Beyler seyrek. Ama önceki gibi olabilir mi? Olabilir. Gider bana 4 tane, artık 4 tane bilmem. 2-3 defa bunu denedim. 2-3'ünde de bundan vardı. Tahminen 2 defa denedim. Şimdi 3 defa denesem 2 tane de bundan verse bir tane de nadir atsa. Girdik zarara yine. Zaten Steam'in aldığı payı da saymıyorum. Evet arkadaşlar bu videom bu kadardı. Beğenip abone olup takip bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan isteyen takipçilere selamlar olsun. Hard girdi kanka. Umarım bir tebessüm olarak yani yüzümde bir tebessüm yaratmak için bir like atın. Bir abone olun kanka. Gecenin saatinde ne videosu çekiyorum. Ne kadar para gitti. Neyse şu listeyi kapatalım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Her gün saat 20'de yayındayım. Her gün saat 0 ile 2 arasında yeni video gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.